Biliyorsunuz haritacıdan ne yapmıştık? Koordinat almıştık. Balon kafanın yanına doğru gidelim. Horluyor ya. Horlaması ta buraya kadar geliyor. O harita koordinatlarına gideceğiz ve arkadaşlar gitmeden harita alacağız. Yani yol üstünde ise iki tane haritayı birlikte sizlerle beraber fethedeceğiz. Havuç mu? Evet, rüyasında havuç görüyor arkadaşlar. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Buradan ne tarafa doğru gitmem lazım? Aa, uçan blok. Nasıl olabiliyor bu? Yer çekimine meydan okuyor. Bir sürü havuç. Elmas havuç çok lezzetli hor. Evet arkadaşlar, balon kafa görmüş olduğunuz gibi yine rüyasında rüya görüyor. Normal bir şey. Ama işte biliyorsunuz rüyasına girmiştik. Çok değişik rüyalar görüyordu ya. Vallahi var ya, her şey vardı. Bütün canlılardan vardı. Beni de trollemiş olarak görüyor. Yani ben sanki trollüyorum balon kafayı da. Evinden bu nerede uyumuş? Ana, ağacın orada uyumuş. Şu uyuyuşa bak ya. Yatağı var, burada uyuyor arkadaşlar ya. Balon kafa kalk kalk, ev yanıyor. Ev yanıyor. Kalk kalk çabuk koş. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Eve niye sıkıyor? <laughs> Ateşe mermi mi sıkılır ya? Sakin ol, sakin ol. İyi misin? Tamam tamam, şey diyeceğim. Koordinat aldık ya, kuneye gideceğiz. Kin yandı. Kimse yanmadı ya. Yok yok, iyi iyi, evin durumu iyi ya. Bu arada balon kafa bak, görmüş olduğun gibi ne buldum? Lanetli heykel. Yanlışlıkla arkadaşlar öldürdüm. Heykeli çıktı. Hemen bunu şey yapalım. Koyun onu. Neden? Koyalım, bir şey olmaz. Belki gelmezler. Bak şu anlık bir sıkıntı yok ama koysak acaba lanetlenir miyiz ya balon kafa? Bir deneyelim bence. Bak etrafımda dönüyor. Başımı dön derdin ha. Buraya koyna mı? Bak emin misin? Koyuyorum bak. Bir şey olmaz zaten. Aynen, şu anlık bir sıkıntı yok. İnşallah arkadaşlar sıkıntı olmaz. Koydum valla. Hadi bakalım. Bunun boyutunu falan büyülte. Bak öldürme öldürme. Hayır hayır. Ateş ediyor bir de ya. Evet video arkadaşlar, Balon Kafa'nın istediği şeyler var sizden. Yani 3 şey istiyor. Like atın diyor. Abone olun diye izleyici. Yorum atın diyor. Bunları yaparsanız balon kafa ile bizi çok mutlu edersiniz. Ben nasıl parlıyorum ya? Parlama şeyi geldi bana. Ne oldu? Allah Allah. Bakayım şu an parlamıyorum ama. Neyse, bana vurup kaçtı. Gel buraya gel. Gel, koordinata gideceğiz. Bir de haritacıdan harita alacağız, tamam mı? Hızlı bir şekilde kimse almadan gitmemiz lazım. Haritacıya gideceğiz. Gizemli kune koordinatları. Evet, gizemli. Ne kadar gizemli? Şu kadar gizemli. Bak dünya kadar böyle kocaman gizemli. Yani böyle baktığında gizemli. O güneş ne olsun ya. <gasps> Güneş öyle değil mi? Güneş öyle değil mi? Gelir melir bak. Gelir melir. Rahat dur, rahat dur. Hadi gel gidelim. Yakup'un oraya doğru gidelim. Gelmez mi? Arkadaşlar biliyorsunuz güneş laneti var ama bu balon kafa hala akıllanmıyor. Yani inşallah köye gelmez, öldüremiyoruz. Ben gördüm. İnşallah da gelmez. Şimdi Yakup'un yanına doğru gidelim. Biliyorsunuz Yakup abiyle birazcık sinirlenmiştik. Sinirler gerilmişti aramızdaki. İlk önce normal tatlı dille konuşacağız. Senin ne işin var burada ya? Yakup ne haber? Hayır hayır, öyle deme, öyle deme.
Ne diyorsun lan sen?
Sensin Deni kel. Yok yok, o şey yaptı ya. Deni demedi abicim, Deni demedi sana. Demir dedi, demir. Demir gibi adamsın ya.
Demir adam gibi mi ya? Harbiden öyle mi dedi? Helal olsun ya. Size var ya indirimli satacağım.
Oo vallahi mı? Aferin lan. İşe yaradın ha balon kafa. Ya o zaman bir tane alabilir miyiz ya şimdi?
Yok alamazsın. O neydi lan öyle? Allah! Kör oldum.
Adamı niye kör ediyorsun? Nasıl satacak bize koordinat? Dur etme etme. Ya o şey olmuştur ya. Güneş yansımıştır. Gelir şimdi bekle. Gelir gelir tamam şey. Yakup abi ya bir tane sat be.
İndirimli satacağım da şimdi değil, satmıyorum.
Tamam. Ha, tamam şimdi satmayacaksın doğru. Ne satacağım bakayım. Hiçbir şey sat. Hava mı? Havaya hava karşılıklı hava aldım.
Anca havanı alırsın var ya.
Ne çaldın yine? Tamam tamam kır bunu kır bunu kır bunu görmesin kır. Ya bir şey eksik değil ya. Vallahi fazlası bile var ha.
Burada bir fazlalık varsa o da sensin. Hadi git, bir şey almayacaksan git.
Zaten satmıyorsun, nasıl alayım ya? Allah Allah.
Lan gördüm, biri çaldı, onu yakalasana. Beleş harita.
Tamam tamam yakalayacağım yakalayacağım, hemen geliyorum. Sen niye çalıyorsun? Gel buraya gel. Hırsız. Hırsız kim? Hırsız kim? Göremedim ya. Ya balon kafa çalma çalma. Vallahi var ya göremedi seni. Hayır çalmadın da. Hayır hayır görmedi görmedi seni. Uzaktan kırdın da. Sakın şey yapma tamam mı? Sakin ol. Bir koordinata gidelim. Sonrasında şey yapacağız. Zaten bir şey satmadı bize. Şimdi bu koordinatlara bakalım arkadaşlar. Eski ağacın altındaki gizemli yeraltı kulesi koordinatları 7700'e 9300. O zaman bakayım 7700'e 9. Tamam kısa ya, hadi gideriz gel. Yolda bir şeyler bulursak izleyiciye gösteririz. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Şimdi 7700'e tamam 9000. 9000 bu tarafa doğru. Tamam balonkafa bu tarafa doğru gideceğiz. Şimdi birkaç tane şey söyleyelim. Sen olsan bari yo. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Aynen aynen şarkı söyleyeyim arkadaşlar. Şarkı söylüyoruz biz giderken. Şimdi 7700'e 9000 ise bu tarafa doğru düz gidersek. Tamam şu an tam karşımıza çıkması lazım arkadaşlar. Eğer karşımıza farklı şeyler çıkarsa size şey yapacağız. Göstermeye çalışacağız. Sen olsan bari. Su olsan bari yo. Suyun altına gidelim birazcık. Allah gidemedik neyse. Allah'tan var ya suyun üstünde yürüyebiliyoruz ya. Aa burası neresi? Aa mercan resifi varmış. Güzel güzel mercan resifi. Boğulacaksın. Hayır hayır ben boğulmam boğulmam gel. Şimdi arkadaşlar eğer farklı şeyler bulursak size göstermek için videoyu açık tutuyoruz da ben yanlış tarafa doğru gittiğimi fark ettim şu anda. Evet Baloka yanlış tarafa doğru gidiyoruz. Burası neresi? Ana lanetli yer. Bak altında ne var? Evet hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Neyse neyse bu tarafa doğru gideceğiz. Bir şey diyeceğim, buradaki ne? Ha buradaki de. Baloka yürü, hiç buraya inme. İnme buraya doğru. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Arkadaşlar 7700'e 9000 gideceğiz. Bayağı fazla yolumuz var ama az bir şey kaldı, az bir şey kaldı. Şu an yaklaştığımı zannediyorum. Ne noobsun ya? Düzgün götür bizi. Tamam düzgün götürüyorum ya. Sen neredesin? Aşağımdaymış. Ufak bir hesaplamalarda yanlışlık olmuş olabilir. Ama gerçekten arkadaşlar şu anda çok yakınız. 2000 blok kaldı. Bakalım inşallah bulabilirsek. Farklı bir yer bulursak da bizim karımız olur arkadaşlar. Aha! Gemi! Gemi var! Gemi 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 gemi! Terk edilmiş gemi. Hemen ganimetini alalım. Hemen alalım arkadaşlar. Şuradaki şeyi alırız. Ganimet şeyini.
Sonra burada hemen yakma ya. Hemen yakma. Aha, altın elma işime yarar. Çok güzel. Elmas bulduk. O da işimize yarar. Aman be, elması atmayalım. Yok yok atmayalım. Şöyle yukarı doğru atalım bunları. Tamam, bu neymiş? Skull handle mı? Skull handle ne? Ya her tarafı yaktın. Dur bari ganimetleri alsaydık. Burada hiçbir şey yok. Aşağı doğru inelim. Dur yakma yakma. Ya nasıl? Heh, tamam bir dakika. Şuradan hemen altın elmaları da alalım. Tamam. Arkadaşlar böyle koordinatlara giderken videoyu durdurmadığımızda en azından bir şey kaçırmazsınız. Allah'ım cayır cayır yanıyor buralar. Havuç var güzel yerim. Yanıyorum. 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 Ay, yanıyorum. Tamam. Çık şuradan. Çabuk. Ha, tamam. Oh be. Yemin ederim var ya. Cehennemi yaşattı bana orada ya. Şimdi düz bir şekilde gideceğiz. 1000 blok falan kaldı. Arkadaşlar şuna bakın. Gemi ama. Aha. Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok enteresan bir tane gemi bulduk arkadaşlar. Haritacı masası. Oha harika. Bolko dikkat et, Bogulna. Bogulna şu aşağı taraflarına ben bakacağım. İlk defa böyle bir gemiyle karşılaştık arkadaşlar. Bakın bakın buralara bakın. Bakın bakın. Buradaki tahtalar ne? Buradaki tahta neymiş? Çarpık tahtaymış. Evet. Çarpık tablosu. Ya nasıl? Espriye bak. Ne yapıyorsun sen? Galiba arkadaşlar bir şeyleri kırıyor ama. Ne yaptın? Ha, orayı kapattın. Tamam çık oradan, çık çık, boş ver. Boş ver. Arkadaşlar burası da böyle bir gemi ama çok enteresan bir gemiymiş gerçekten. Bayağı değişikmiş. Yani ben de ilk defa gördüm. Şu tarafa doğru gidelim. Balık takip et. Anam çocuk orada kaldı. Bu gemi benim. Tamam gemi senin olsun. Gemi senin olsun. Zaten içinde çok fazla bir şey yok. Düz gidiyoruz. Çöl mü burası? Değilmiş. Değişik bir yer bulursak diyecektim de galiba kune bulduk yine. Aman buna girmiştik arkadaşlar. Aha! Oğlum sizin burada ne işiniz var? Karaya gemi oturtmuşlar. Yok gemiye kara oturtmuşlar. Balonkafa yardım et. Uy, Balonkafanın bombası ne kadar işe yaradı. Git git. Hayır hayır dur. Bu ne değil. Tamam. Tamam tamam atma atma. Daha atma. Daha atma dur bakayım. Buradaki ganimetlere çökelim hemen. TNT var, işimize yaramaz. Ben hala yanıyorum. Bu gemiler niye bu taraflara çıkmış anlamadım da arkadaşlar. Galiba sular çekilmiş burada. Şuradan aşağıya doğru inilmiyormuş <laughs> neyse. Şimdi buradan düz gideceğiz. Yine hala önümüze farklı farklı şeyler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden size de göstermek istedik. Aha! Galiba burası. 9000'e. Evet girişi buradan arkadaşlar. Biz buradan değişik bir yer bulacağız. Lanetli ormana geldik. Balık in bakalım, in bakalım. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi. Evet buralarda örümcek ağları var. Ben gelmem korkunç. Dikkat et bak şey var. Pis sulardan var bak. Sakın düşme. Arkadaşlar biz bir böyle etrafa bakalım. Bir sonraki bölümde buraya gireceğiz. Dikkat et bak buralarda hala var. Aman dikkat et düşme. Buradaki toprak neymiş? Şuna bak. Moss diye bir şey çok değişik. Most Wanted. Aha. Yine bunlar burada. Sen var ya hiç akıllanmaz mısın? Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli. Biz burada yürüyerek seyahat etmeyelim. Etrafına falan bakalım. Ne oldu? Kayboldum. Allah. Evet. Ne tarafta olabilir? Şimdi bu ormanın içine ben tek girersem düşersem çok sıkıntı olur. Uç uç balonkafa uç. Kanat mı gitti? Nasıl?
Eyvahlar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar acil acil bir sıkıntımız var. Ya bir iki saniye gözümün önünden ayırıyorum. Kayboluyor ya. No ne ya mı? Çok korkunç mu? Allah'ım. Vallahi ben de korkmaya başladım. Her taraf her tarafa benziyor. Geliyorum geliyorum. Bekle bekle arkadaşlar. Ben balon kafayı... Bu ne? Burada mısın? Yok bu değilmiş. Balon kafayı bulayım. Tekrardan video başlatırım. Bir sonraki bölümde de o değişik yeri buluruz. Allah'ım çok korkunç buralar. Balon kafanın videolarını izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ekrana video çıktı bir tane. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bu ne? Aa çok değişik.